Herkese merhaba arkadaşlar. Test doksan beşin çözümleriyle devam ediyorum. Ali öğretmen sınıfta akışkanların yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket ettiklerini daha iyi anlatabilmek için bir deney tasarlıyor. Bu deneyde ilk defa kullanılan bir tane çok şişirilmiş ve bir tane de az şişirilmiş özdeş çocuk balonu ile bir adet plastik pipet kullanıyor. Ali öğretmen pipeti ve balonları hava sızdırmayacak şekilde bantlayarak bir ve iki durumlarında görülen deney düzeneklerini kuruyor. Daha sonra birinci durumda balonları hiç kuvvet uygulanmadan, ikinci durumda ise her iki balona da aynı anda tam üstten eşit büyüklükte F kuvvetlerini el, elle, elle uygulayarak pipetten akan havanın yönü belirleniyor. Deney sırasında sistemin sıcaklığı değişmediğine göre Ali öğretmen ve öğrencilerinin belirledikleri hava akış yönleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi bakın gençler. Burada e, balonları şişirdik. Bunu daha çok şişirmek demek, bunun içine daha fazla sayıda molekül e, doldurmak demektir buna göre. Şimdi ben bunları bağladığım zaman dışarıdan her ikisine de açık hava basıncı etki edecektir. Bu bir. Yalnız burada dikkat edin. Şu balonda çeper basıncı molekül sayısı, yani birim sayıda molekül üzerine düşen çeper basıncı daha büyük olacaktır. Çünkü burada molekül sayısı daha az. O zaman buradaki balonda birim molekül sayısı üzerine düşen çeper basıncı daha fazla olacağı için buradan bu tarafa doğru gaz akışı olacaktır arkadaşlar. Bakın her iki tarafta P sıfırım var ama buradaki çeper basıncından dolayı buradaki moleküller buradan bu tarafa doğru gitmeye çalışacaklar. Aynı şey burada da geçerli. Her iki taraftan eşit kuvvetler, işte ellerimizin yüzey alanında aynı olduğunu varsayarsak eşit kuvvetler, dolayısıyla eşit basınçlar uyguluyoruz. Ama burada çeper basıncı buraya göre daha büyük olacağı için dediğim gibi buradan bu tarafa doğru ne etki edecek yine? Ee, buradan bu tarafa doğru gaz akışı olacak yine çeper basıncından dolayı arkadaşlar. Ee, dolayısıyla her iki durumda da mavi balondan kırmızı balona doğru gaz akışı söz konusu olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Düşey kesiti şekildeki gibi olan özdeş kaplarda K L M gazları civa ile hapsedilmiştir. Buna göre gazların basınçları P K, P L, P M arasındaki ilişki nasıldır demiş. Şimdi şurada ne var elimizde? P sıfır var. O zaman şöyle yazarım bakın. Burada P sıfır eşittir P gaz. Şurada gaz basıncı var. Artı H yüksekliğinde civa. O zaman burada ne olur dikkat ederseniz gaz basıncı P sıfır eksi H olur. Çekersek. Aynı şekilde şimdi buna bakıyorum. Şurada ne var? P sıfır var. P sıfır artı H'tır buradaki gaz basıncı arkadaşlar. Bakın bir de H yüksekliğinde civa var. O zaman buradaki gaz basıncı P sıfır artı H'tır. Şimdi burada ne var? P sıfır var. Civanın burada bir basınca bir katkısı olmayacağı için direkt gaz basıncı P sıfıra eşittir. O zaman ne yazarım? L, M, K şeklinde ne yapabilirim arkadaşlar? Yazabilirim. Cevabımız Denizli olur.
Düşey kesiti şekildeki gibi şekilde verilen kap ağzına kadar sıvı doludur. Sıvının K L M yüzeylerine uyguladığı basınç kuvvetleri F K, F L, F M arasındaki ilişkiyi soruyor. Bunlar nasıl sıralanır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hesaplayalım her bir yüzey için. K için yazıyorum bakın şuraya yazalım. P K eşittir iki H yüksekliğinde sıvının yaptığı basınç çarpı kesit alanı. Ee, şöyle yazalım. iki H D G S dedim. Şimdi L için bakıyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüzeyin orta noktasını etki eden, yüzeyin orta noktasını etki eden basınç çarpı kesit alanı yapıyorum. Şimdi iki burada, bir buçuk da burada bakın. Şurası bir buçuk. Şurası da iki yükseklik var. iki H'lık yükseklik var şurada. Şurada da tam ortasına kadar bir buçuk şurası çünkü üç H. bir buçuk H'lık yükseklik de burada var. O zaman ne oldu bakın? iki H bir buçuk daha üç buçuk yani yedi bölü iki H D G çarpı üç S. Aynı şekilde şimdi M için de yazıyorum. P M eşittir. Yine bunun da orta noktasına göre alıyorum. iki burası, bir buçuk da burası, üç buçuk. Yani yedi bölü iki H D G çarpı dört S. Ne oldu o zaman? M burada en büyük çıkacaktır. Sonra L en küçük kim olacak burada arkadaşlar? Ee, K olacak. M, L, K şeklinde ne yapabilirim? Ben bunu sıralayabilirim. Cevabımız ne olur? Üçüncü soru için Ceyhan olur. Geçiyorum bir diğer soruya. İçi sıvı dolu kaba şeffaf bir pipet batırılıyor. Pipetin içerisinde sıvının yükseldiğini gözlemlemek isteyen bir öğrenci şekildeki düzeneği kuruyor. Yanan bir mumu alevin, mumun alevini pipetin uç kısmına yaklaştırıp beklendiğinde ve pipetteki sıvı seviyesinin arttığı gözleniyormuş arkadaşlar. Bu olay hangileriyle açıklanabilir? Şimdi sıcaklık arttıkça gaz basıncı artar. Kapalı kaplar için doğru bir olay ama buradaki olayı açıklamaz. Çünkü burada ne oluyor? Burada ben pipeti ucuna e, buradaki alevi yaklaştırdığım zaman etraftaki hava molekülleri ısınarak yükselmeye başlıyorlar. Dolayısıyla pipetin ucunda alçak basınç oluşuyor ve dolayısıyla şuradaki normal açık hava basıncı bunu alıp buradan sıvının yükselmesini sağlıyor. Isınan hava yukarı doğru hareket ettiği için pipetin uç kısmında alçak basınç oluşmuştur. Bu doğru. Pipetin ısınması adezyon kuvvetini arttırır diyor. Ee, sıvıların borularda yükselmesi, daha doğrusu adezyon etkisiyle yükselmesi kılcal borular için geçerlidir. Dolayısıyla bunu da almayız burada. Bu tamamen basınç, alçak basınç olayıyla alakalıdır. Yani pipetin ucundaki havanın yükselmesi olayıyla alakalıdır. Cevabımız ne olur bizim burada? Bursa olacaktır. Birbirine karışmayan X ve Y sıvılarıyla taşma hizasına kadar dolu kaba açık yüzeyden bırakılan eşit hacimli K ve L cisimleri bir süre sonra şekildeki gibi dengeye geliyormuş arkadaşlar.
E, hangileri doğrudur diyor. K'nın öz kütlesi L'ninkinden büyüktür. Evet, K'ya bakıyorum. Y sıvısında daha dibe gitmiş ve hani sadece Y sıvısını atmış olsaydı K dibe değecekti. Buradan o belli olmuş arkadaşlar. K'nın yoğunluğu L'den daha büyüktür. Bu doğru. K'ya etki eden kaldırma kuvveti L'ye etki edenden daha büyüktür. Şimdi bunların hacimleri için nedir diyor? Eşit hacimli diyor. Bakın eşit hacimli. O zaman bunun bir bölümü daha büyük öz kütleli sıvıya baktığı için K'ya etki eden kaldırma kuvveti L'den tabii ki de daha büyüktür. Çünkü V batan D Y G diye yazarken bunun örneği yarı yarıya olduğunu düşünürsek şuradaki hacim çarpı bunun öz kütlesi, alttaki hacim çarpı bunun öz kütlesi olacağı için K'ya etki eden kaldırma kuvveti daha büyüktür. Doğru. Cisimlerin taşırdığı sıvıların kütleleri eşittir demiş. Her ikisi de eşit hacimli olduğu için eşit hacimde Y sıvısı taşıracak. Sonuçta X sıvısı taşımayacak buradan. K'ya attığımızda da Y sıvısı taşıyacak. O zaman cisimlerin taşırdığı sıvıların kütleleri eşittir. Bu da doğru olacaktır arkadaşlar. O halde cevabımız ne gelir buradan? Beşinci soru için Edirne gelecektir. Geçiyorum bir diğer soruya. Az şişirilmiş bir çocuk balonu ağzı kapatılarak oda sıcaklığındaki su yüzeyine konuyor. Daha sonra genleşmesi önemsiz kap alttan ısıtılmaya başlanıyor. Bir süre sonra balonun şiştiği gözleniyormuş. Hangisi doğrudur diyor. Balondaki gazın kütlesi artmıştır. Hayır, öyle bir şey olamaz. Balonun ağzı kapalı neticede. Kütlede değişim olmaz. Balondaki gazın öz kütlesi azalmıştır diyor. Evet, balon burada şişiyorsa öz kütle tabii ki de hacim büyüdüğü için azalmıştır. Doğru. Kabın tabanını etki eden su basıncı azalmıştır diyor. Sonuçta ısıtıyorsanız su burada ne yapacak arkadaşlar? Genleşecek, yükselecek. Ama kap düzgün olduğu için suyun yükselmesi ile e, genleşmeden dolayı sıvının kaybedeceği öz kütle, yani azalacağı öz kütlesinde meydana gelen azalma doğru orantılı olacağı için burada hiçbir şey olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki cevabımız yalnız ne olacak? iki olacaktır. Geçiyorum diğer soruya. Şekildeki sistemde piston ok yönünde itildiğinde K kabındaki sıvı ince borudan yükselerek havayla dışarı püskürtülür. Bu olayın açıklanmasında ilkelerinden hangileri kullanılabilir? Ee, burada ne oluyor? Ben burada havayı hızlandırıyorum. Burada alçak basınç oluşuyor. Dolayısıyla sıvı burada yükselerek dışarı püskürüyor. Akışkanın hızının arttığı yerde evet basıncı azalır. Şurada alçak basınç oluşturuyoruz. Gazlar da sıvıların üzerine basınç uygular. Evet, şuradaki hava sıvıyı iterekten buradan yükselmesini sağlıyor. Doğru. Maddeler basıncın yüksek olduğu yerden küçük olduğu yere doğru giderler. Bu da doğru ki sıvı buradan yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket edecektir. Dolayısıyla cevabımız ne olur burada? bir, iki ve üç olacaktır. Yani Edirne diyeceğiz arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. Ali evde bulduğu bir huniyi kullanarak bir deney tasarlıyor. Huninin içine bir pimpon topunu yerleştirip huniye şekildeki gibi hava üflediğinde Ali pimpon topunun düşmediğini gözlüyormuş.
Ali yaptığı bu deneyle ilgili e, çıkarımlarından hangilerine ulaşabilir? Havanın sürati K'da M, M'den daha büyüktür diyor. Evet. Dar bir kesit, geniş bir kesit. Burada tabii ki daha hızlı olacaktır. Doğru. Hava basıncı M'de L'den daha büyüktür demiş. Evet, top düşmediğine göre aşağı. Buradaki hava basıncı L'ye göre büyüktür. Doğru. Pimpon topuna etki eden basınç kuvvetlerin bileşkesi yukarı doğrudur. Evet, yukarı doğru olsun ki top aşağı doğru hareket edemesin. Yukarı doğru dengede kalsın. Yani ağırlığı dengelesin. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız ne olur burada arkadaşlar? Edirne olacaktır.